Bir tımtım oyunu oynanacak.
Yapacağımız ilk programın özellikle apakaylarımız için olmasını düşündüm. Çünkü <laughs> siz olmazsanız biz hiçiz. Siz varsanız biz varız. Değerli arkadaşlar dedim. İlk yola çıktığınız bu Kadınlar Günü etkinliğimizde ben hiçbir şeye karışmayacağım. Sadece konuşacağım ve gideceğim. Ama oturalım, tabii ki oturalım. <laughs> Ama bu organizasyon tamamen kadınların organizasyonu olacak. Ve istiyorum ki bundan sonra yapılacak her türlü etkinlik, her türlü çalışmamızı sizlerle birlikte yapalım.
Hepimizin görevi derneğe sahip çıkmak, yönetime destek vermek ve birlikte kaynaşmayı, dayanışmayı büyütmek, çoğaltmak. Bunu yapabilirsek Eskişehir'de en güçlü dernek biz oluruz. Şu anda bile üye sayısı olarak bizden daha çoq üyesi olan bir dernek yok. Ama derneğe sahip çıkma konusunda şu toplantıları çoğaltırsak bizim gücümüz daha da artar.
Ve elbette tüm bizim güzel Qırım tatarı qadınları, qızları bugün tebrik ediyoruz. Epimize Alla Taalâ sağlıq, küç, quvet versin ve Qırımdan ilgili ne qadar işlerimiz var, inşallah Eskişehirde yaparız. Çünki Eskişehir Qırım tatarların şu an başkenti, er zaman bunı söylüyoruz ve zaten ne qadar insan toplantı bundan da belli, iç bir yerde o qadar insan toplanmaz qırım tatarlardan. Hepimizin içün hayırlı olsun, eñ yaqın zamanda Qırım tabi ki serbest olsun, biz bunı bekliyoruz.
Kaşları qara, közleri ela, kirpikleri sürmeli yar, yar, sürmeli yar.